Tarihi hafızasında müstesna bir yere sahiptir. Ve topluma katkı sunan projeleriyle bölgemiz ve ülkemiz adına umut verici.
Bugün burada dururken geriye dönüp baktığımda şunu çok net görüyorum. Başarı sadece notlarla, projelerle, derecelerle ölçülmez. Gerçek başarı yaşadığımız zorluklara rağmen yolumuzda devam edebilmek, öğrendiklerimizi insanlığın ortaya iyilik olarak kullanabilmektir. Benim ait olduğum bölüm olan biyomedikal mühendisliğin bölümdeki tüm değerli hocalarıma en içten teşekkürlerimi sunuyorum. 4 yıl boyunca bana kattıklarınız bilgi, sabır ve cesaret için sonsuz teşekkür ediyorum. Her adımda yanımda olduğunuz, hiçbir şekilde beni yalnız bırakmadınız. Beni sadece bir öğrenci olarak değil, bir mühendis adayı olarak yetiştirdiniz. Bir teşekkürü de Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesine, diğer akademik ve idari personellerini sunmak istiyorum. Öğrencilik süremde destekleriniz ve yardımınız için çok teşekkür ediyorum.
Okulu birincisi Şeyma Nur Uludağ, Kavak Meslek Yüksekokulu birincisi.